Cumhur abi, dijital yayıncılık ne götürdü ki bizden acaba? Ne getirdi, ne götürdü?
Bütün nostaljimizi öldürdü. Eskiden analog kayıtla hem video kasetlerimizi çok rahat seyrederdik, hem video kameralarımızı gayet güzel VHS adaptörle VHS player'ımıza koyar seyrederdik. Şimdi onların yerine artık evlerde bırakın VHS'i vesaireyi, player bile kalmadı. DVD ve Blu-ray player falan hiçbir şekilde kalmadı. Netflix'ler, işte ne bileyim diğer sinema kanalları bu sektörü öldürdü.
Evet.
Analogdan kastım
Plak.
Plak bir, ikincisi fotoğraflar. Eskiden ne güzel banyoya verirdik filmlerimizi. Büyük bir heyecanla acaba nasıl çıktık diye merak ederdik. 36'lık pozdan 39 poz nasıl çıkar diye bunun şeyini yapardık, muhasebesini yapardık. Ulan ben bugün 39 tane poz çıkardım 36'lık pozdan deyip bereketini arttırırdık. Özellikle çok dikkatli fotoğraf çekerdik. Çünkü yanma ihtimaline karşı dikkatli olurduk. Pozlar güzel çeksin diye çok uğraşırdık.
30 sene öncesine döndü bir anda dünya. Herkes plakçı oldu. Plaktan dinlemeyi sevdi.
Evet.
Çok kolayı varken MP3'ten, YouTube'dan, internetten açma. Neden plağa döndü insanlar sence?
İnsanlar plak kaydının daha iyi olduğunu anladı. CD fabrikaları kapandı plak yüzünden. Dünyada da böyle. Hani belki de ilerleyen zamanda kasete de dönüş olacak. 1970'li 80'li yılların plak çılgınlığı olmasa da şu anda ciddi revaçta bir plak satışı var. Ama yurt dışı ham maddesi olduğu için sanki bunun da alım gücü zamanla azalarak bir süre daha devam edip kaybolacak gibi gözüküyor.
Ne döndürdü acaba? Neden plağa döndük? Yani aynı müzik değil mi? Aynı şarkıyı adam plaktan dinlemeyi tercih ediyor. Neden ki acaba?
Analog kaydın şöyle bir özelliği var. Sanatçı şarkıyı söylerken sanki dinleyici onu bir gazino havasında dinliyormuşçasına bir kendinde şey bir ne diyeyim ona bir mutluluk hissediyor. Haz hissediyor. Hani plaktan dinlemekle CD'den dinlemek arasında hakikaten çok ciddi fark var. Ama bizim teknolojide de şöyle bir dezavantaj var. Şimdi plak master'ıyla CD master'ından plağa dönüştürme arasında fark var. Plak master'ı olan zamanında plak için yapılmış kayıtlar şu anda tekrar basıma girdiği zaman yine aynı tadı veriyor. Ama CD'den tekrar plak master'ına döndüğü zaman aynı tadı vermiyor. Burası çok önemli. Yani bunu çok iyi kulak dinleyicisi, kulağı iyi olan dinleyici bu farkı çok çabuk fark ediyor. Yani Bir de şöyle bir ülkemizde şöyle bir durum da var. Yani tamam, her ne kadar plak satılıyor olsa da bir plak dinleyicisi zamanının plak sanatçısını dinlemeyi daha çok istiyor. Yani siz tutup Tarkan'ın Ahde Vefası'na, ne bileyim Gökhan Türkmen'e, ne bileyim Hande Yener'e, Gülşen'e plak yaparsanız bu rafta plak kirliliğine yol açar. Çünkü müşteri buna, dinleyici özellikle buna çok rağbet etmiyor. En çok müşteri Zeki Müren, Müzeyyen Senar, Hamiyet Yüceses, Münir Nurettin Selçuk, Hafız Burhan, Emel Sayın, Muazzez Abacı, o tarzda zamanında plak kaydı yapmış sanatçıların plaklarını almayı daha çok tercih ediyor. Mesela biz şu anda en çok sattığımız plak Ferdi Özbeğen, Şan Konseri. Ferdi Özbeğen'in 20. sanat yılı rekor kırdı. Bunun da satış sebebi Netflix'teki bir diziden kaynaklı. İnsanlar orada dinledi Ferdi Özbeğen'i ve korkunç derecede plağa satış oldu. Plaklardan kastımız işte Nina Simone, Ray Charles gibi, ne bileyim Zeki Müren gibi, işte Müzeyyen Senar gibi plaklar şu anda revaçta. Yalnız bunları zamanında tabii radyolarda da çok dinliyorduk. Dijitaldeki olay çok farklıydı. İlk CD çıktığında işte Türkiye'ye 89-90 yılına geldiğinde bu formatın ne olduğunu çok merak ediyorduk. Çünkü Türkiye kasete o kadar alışmıştı ki artık milyonlar satıyordu. Yani bırakın binlercesi, milyonlar satıyordu. Unkapanı'nda bir keşmekeş vardı o dönemde. İnsanlar 3 koli 4 koli taşıyorlardı. Her kaset kolisi 200'lüktü ve inanın kaç kere merdiven inip çıkmasın diye insanlar onu 4 kere 5 tane koli taşıyorlardı. Şimdi kasetten sonra CD'ye geçince bir afarladı müzik piyasası. Ama çabuk adapte oldu. Niye? Dünya o kadar hızlı geçti ki CD'ye. Türkiye'de ithalatla başladı. Sonra kasetler CD'ye döküldü. Cihazlar işte gazete kuponlarıyla falan cihazlar verilmeye başlandı vesaire. Çok hızlı bir şekilde CD'ye geçiş oldu. Ama radyonun tadını hiçbir şey vermedi. Aslında müzik sektöründeki CD kaset satışlarının azalması biraz da radyonun etkisiyle oldu. Özel radyoların girmesiyle CD satışları azaldı. Herkes diyor ki tam teşvik ediyor, işte CD satışlarını arttırıyor derken hayır, tam tersi oldu. Radyolar hazır mamule satışına bayağı bir darbe vurdu diyorum. Şöyle söyleyeyim, radyoları konu açmışken şu anda inanılmaz derecede nostaljik radyo satıyorlar.
İnsanlar hakikaten bir geri dönüş yaptı. İnsanlar TRT3 FM'den klasik müzik dinlemeyi, ne bileyim şu anda billboardlarda işte yükselmiş şarkıları, yabancı şarkıları TRT3'te dinlemeyi çok seviyor. Veya bir Türk halk müziği, bir Türk sanat müziği TRT1'de hala yayın yapan korolar var. İnsanlar dinliyor ve hatta ve hatta TRT'nin CD'leri bile ben hala satıyorum. Her ne kadar CD fabrikaları kapansa da elimizdeki mevcut TRT CD'lerini bile inanın satmaya devam ediyorum. Radyo bitmez. Radyo ölmez.
Eskideki, nostaljideki, bir önceki teknoloji dediğimiz plaktaki, CD'deki, kasetteki ile dijitalin arasındaki fark o hayat vermesi, bir hareket olması, bir aksiyon olması, daha samimi olması belki de.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yani radyoda şöyle bir durum var. Radyoyu açtığınız zaman o radyoda gördüğünüz bir ip vardır. O ipi o manuel çevirdiğiniz zaman onun hazzı başkadır. Niye? Çünkü o ibreyi döndürdüğünüz zaman o ip bir frekansta duruyor ve kulağınıza hoş gelen bir müzik sesi oluyor. Bırakıyorsunuz orada. Ve ondan sonra spikerin veya devreye girecek birinin artık nedir onu kim anlatıyorsa hemen acaba bu şarkı kimindi deyip not alıyorsunuz. Çok güzel bir olaydı. Radyoda özellikle o tınıyı dinledikten sonra onun kasetini istemek çok zevkliydi.
Aynı şey kaset ve CD için nasıl olabilir? Ne farkı var? MP3.
CD için şöyle, CD olayı, CD'yi taktığınız zaman elinize alıyorsunuz CD'yi. Hiçbir sürpriz yok. Tamam mı? Birinci parçaya basıyorsunuz. İkinci parçayı en sevdiğiniz parçayı direkt hızlı karşınıza getiriyorsunuz ve dinliyorsunuz. O anda o olay bitmiştir. Ama radyoda sürpriz var.
Plakta ne var? Plakta ne var?
Plakta analog var. Plakta şöyle, plakta belki şarkı isimlerini görüyorsunuz ama plakta sanki mesela elimdeki Ray Charles'ı dinlediğiniz zaman iyi bir cihazsa, iyi bir cihaz varsa elinizde sanki Ray Charles size hitap ediyor. Sizinle konuşuyormuş gibi şarkı söylüyor.
Hmm.
Güzelliği o. Bu Instagram üzerinden ve telefon şeyleri üzerinden bayağı bir canlı yayınlar arttı. Mesela artık canlı yayını artmayı bırakın, artık görüntülü canlı web seyrediyorsunuz. Yani aslında bu işin kolay yanı. Bir yandan da sevdiğiniz bir sanatçı ise canlı izlemek güzel bir olay ama mesela şeyde görüyorum, Instagram'da görüyorum, güzel caz programları yapmış arkadaşlar. Belirli saatlerde o caz programlarını yükleyip Instagram'da seyretme zevkine erişiyoruz. Güzel bir şey aslında, kötü değil ama bunu kaç kişi seyrediyor?
Bu olayı kaç kişi seyrediyor? Yani şimdiki gençlik bence çok hazıra konmuş bir gençlik. Yani elinde 5,5 inç bir ekranla, telefonla bu işi nereye kadar götürecek? Bence nostaljiden yana tavrım her zaman ondan yanadır. Radyo ve plak müzik dinleyicisinin bence bir numaralı yegane aracıdır.